Evet dostlarım, burada Sedai Baba biliyorsunuz büyük ustaydı. Sedai Baba Aşık Ələsgərə bir söz, bir name okuyacak. Bakın nasıl bir name okumuş. Allah ustaların hepsine rahmet etsin. Sedai Baba'ya, Şenlik Baba'ya, Summanı Baba'ya, Aşık Ələsgərə, Xəstə Hasan'a, Dədə Qasım'a, yani o günden bugüne bu kültüre gönül verip hizmet veren bütün ölen ustalara Allah kanı kanı rahmet etsin. Bunu da bir Kerem güzellemesinde okuyacağım dostlarım. Bütün gönül dostlarına armağan olsun. Ada der belə aşık sazında bir kayda çal. Ələsgər sazında çalmamış olsun. Göster bu dünyadan elə bir ay çiçek, sonradan sararıp solmamış olsun. Ay qadan Allah, mənəm yaralı, gezmən aralı, qoy qadan Allah. Bilmem neden geldim ben bu cihana, cihan benim için olmuş virana. Göster bu dünyadan öyle bir ana, elleri koynunda kalmamış olsun. Dağlar maralı, gezmen aralı, menem yaralı, koy qadan Allah.
Eyse değil saçça konuş dünyada, dünya yaratılmış en ezel binada. Göster bu dünyadan öyle bir adam, felek ona hançalını vurmamış olsun. Dağlar maralı, menem yaralı, baktı karalı, koy kadan ayalım ey.